Dostlarım, Wi-Fi güvenliği için elimde bir cihaz var. Bu cihaz ne diyecek olursanız Türkiye piyasasına yeni girmiş bir marka. Software X Security markasının ilk ürünü olan bir Wi-Fi adaptörü. Hadi gelin bunun özellikleri neler? Acaba ne tür işlemler yapıyor? Hep birlikte bir göz atalım. Dostlarım, şimdi ürünün kutusunu açılışını gerçekleştiriyorum. Karşımızda böyle bir pencereyle karşı karşıyayız. Şimdi adaptörümüzü elime alıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir adaptör ve kapağı var. Bu kapağının altında bir USB portu. Gayet güzel ve şık. Bu da gördüğünüz gibi anteni. Anteni bu şekilde takımını gerçekleştirebiliyoruz. Gayet iyi. İçerisinde ek olarak bir de bir kullanma kılavuzu var anladığım kadarıyla. Bu şekilde bir QR kodlu kullanma kılavuzu. Gayet güzel. Bunları gelin bir kenara kaldıralım. Şu şekilde. Ve cihazımızı Kali Linux'te testini gerçekleştirelim. Şimdi bakalım cihazımız yüklenmiş mi içeriye? Ifconfig yapıyoruz. WLAN 0 burada gördüğümüz gibi yer alıyor. İlk etapta bunu monitör moduna geçiş yapalım. Değil mi? Airmon -ng start WLAN 0. Gördüğümüz gibi buradaki chipseti de karşımıza çıkıyor. Chipseti Realtek'in RTL8812AU chipseti kullanılmış ki bu chipset inanılmaz harika. Birçok Alfa Wi-Fi adaptöründe de görülüyor bu model. Gayet iyi. Buradaki uyarımızı hemen dinleyelim ve yapalım. Genelde Realtek chipsetlerinde bu sıkıntılar meydana geliyor Airmon'da. O yüzden check kill'imizi mutlaka yapalım. Ağımızı bir kapatalım. Şimdi dostlarım Airodump'ı çalıştırarak tüm ağları bir izleyelim.
Ve hızlı bir şekilde ağları izleyebiliyoruz. Yalnız bu adaptörün çift band desteği var. Şu andaki gördüğümüz tüm ağlar 2.4 GHz bandında yayın yapmaktadır. Peki 5 GHz'de nasıl yapacağız? Onun için de bir takım ayarlar var Airodump NG'de. Bunu isterseniz Google'da da bakabilirsiniz, isterseniz videonun devamında da görebilirsiniz. Şimdi dostlarım, sizlerin de görebilmesi için bir tane örnek saldırı gerçekleştireceğim. Bu saldırımızın örneği SXS Akademi Wi-Fi ağına, şöyle bir durduralım ilk etapta. SXS Akademi Wi-Fi ağına bir saldırı yapacağız ve bunu ağdan düşüreceğiz. Ve bakalım bilgisayarımız gerçekten de ağdan düşecek mi? Şöyle göstereyim. SXS Akademi'ye bağlı şu anda. Hatta diğer Wi-Fi ağlarını gösterelim. Şu şekilde içerisindeyiz. Buradan dostlarım SXS Akademi'nin BSS ID'sini alıyorum. Şu şekilde kopyaladık. Airodump -ng wlan 0 --BSS ID'mizi yazıyoruz. Ardından channel bilgisini yazıyoruz. Channel bilgimiz 1 ve bu şekilde ağımızı izliyoruz. Ağımızı izlediğimizde şu an bir kişi görünüyor ağda. Gayet güzel. Zaten çekim gücü bakımından 2.4 GHz'de 400 megabit veri transfer hızına kadar desteklerken 5 GHz'de 867 megabit transfer hızına kadar destekliyor. Şimdi File New Tab diyorum. Airoplay'i çalıştıralım. Tire tire deauth saldırımızı gerçekleştiriyoruz. Tire A yapıyorum. Şu anda kişiye özel bir saldırı yapmak yerine tüm ağa saldırı yapacağız. Bunun için de modemin BSSID'sini girmem yeterli. Ardından WLAN 0 interface'imizi yazıyoruz. Enter'layalım. Şimdi broadcast yayını yaparak ağa bir zehirleme saldırısı gerçekleştiriyoruz.
Hey, bir dakika. Acaba bu yöntemi kafede deneseydik nasıl olurdu? Neyse, boş ver, başımız belaya girmesin.
Ve ağdaki tüm cihazları ağdan atmış olacağız. Bakalım gerçekleşecek mi? Şu şekilde diğer Wi-Fi ağları dedim. Şu anda bağlı olarak görünüyor. Bakalım kullanılabilir ağlara bakalım. Şu anda bilgisayarımız dondu.
Evet, donmasının sebebi internetimiz kesildi. Şu anda görüldüğü gibi. Hatta bunun testini gerçekleştirmek için şöyle bir YouTube'u açmak istiyorum. Daha önceden girmiştim. Şöyle bir bakalım. Şu anda girmedi buraya. Google.com diyelim. Şu anda internet bağlantımız tamamen koptu. Görüldüğü üzere bağlanıyor diyor. Ancak herhangi bir şey yok. Tamamdır. Gayet iyi. Saldırımızı durduralım ve ağımıza bağlanmasını bekleyelim. Ve hızlı bir şekilde bağlandı gördüğünüz gibi. Şimdi dostlarım, bu Wi-Fi adaptörün en büyük özelliği çift band desteğinin olması ve çift band desteğiyle 5 GHz'e sahip ağlara da saldırı yapabiliyor olmanız. Mesela airodump dump-ng yaptım, WLAN 0, ardından tire tire band yazdığımda ve A ekini eklediğimde sadece 5 GHz bandına sahip ağları görürüz. Şu an karşınızda gördüğünüz gibi. Ve bunlara yönelik de saldırıları gerçekleştirebiliyoruz. En büyük özelliği bu. Umarım ürün hoşunuza gitmiştir.